Teni toprak kokan, gönlü sevgi dolu, duygu yüklü insanlar. Ben de e, sizin gibi frekans programındayım. Sık sık sizinle birlikte olacağım.
Ben sana aşık oldum bir tanem. Ben seni öyle sevdim gül tanem.
Bir gün mutlaka doğru frekansı bulacaksınız. Bu da A N S'den geçer.
Haykırsam duyulmaz feryadım.
Anadolu'muzun siz sıcak insanlarına ulaşmanın en iyi yolu frekans programından geçer.
Ben de sizlerle birlikte frekans programındayım.
Kara çadır ismi tutar.
Ben de frekans programındayım.
Evleri kahvenin karşısındadır. Yaşın sormayın on beşindedir.
Dayadım sırtımı yamaçlarına.
Frekansla size konuk oluyorum. Frekans programını sakın ama kaçırmayın.
Gönlüm sevdalan.